Bu haftaki konumuz bebekler bizi anlar mı? Evet, bebekler bizi anlar, çok da güzel anlar. Hem gebelik dönemindeyken bizi çok iyi anlarlar, hem de doğumdan sonra çok çok iyi anlarlar. Yeter ki biz bebeklerimizle konuşalım. Peki bebeklerimizle nasıl konuşacağız? Doğumdan sonra bebeğimizi kucağımıza aldık ve hastane odasındayken o ilk emzirme anlarında bile onunla konuşabiliriz. Neler konuşabiliriz onunla? Hoş geldin, merhaba, ben senin annenim, bak şimdi karnını doyuracağım senin demek. Ten temasıyla birlikte onunla konuşabilmek çok kıymetlidir. Eve çıktınız ve hayatınız devam ediyor. Bu rutin hayatta nelere ihtiyacınız var? Bebeğinizin temel bakımını yapacaksınız. Altını değiştireceksiniz. Alt değiştirme rutininde de bebeğinizle konuşmanız çok kıymetli. Bebeği yatırıp, altını açıp, kirli bezi alıp, temizi takıp ondan sonra hayatınıza devam etmek yerine gel bakalım sen galiba çiş yaptın. Hadi o zaman bezini değiştirelim. Bak şimdi pantolonunu çıkartıyorum. Bu bezi çıkartalım, yerine temizini takalım diye anlattığınızda sizi takip ettiğini göreceksiniz. Sizi dinlediğini göreceksiniz. Belki camdan bakacaksınız. Belki bebeğiniz biraz daha büyüdü ve yere bir oyun halısı sereceksiniz. Oyun halısında birlikte oyunlar oynayacaksınız. Lütfen onunla konuşun. Sadece burada dikkat etmeniz gereken şey kısa cümleler kullanmak. Yani bebeğiniz 1 yaşındaysa onunla konuşurken bir ya da iki cümle arka arkaya söylemeniz yeterli olacaktır. Uzun ifadeler, uzun cümleler, birbirine bağlı cümleleri anlamakta elbette ki zorlanacaktır. Ve bebeğinizle konuşurken aynı anda göz teması kurmanız, aynı anda ten teması kurmanız da çok kıymetlidir. Özellikle göz teması sosyal ilişki açısından, ten teması da anne baba çocuk bağlanması açısından bizim için çok kıymetli. Yani işin özü şu, bebeğiniz sizi anlar. Yeter ki siz onunla konuşun. Evet, şimdi sizden gelen sorulara bakalım. Bu şahane bir şey, çok güzel bir şey. Bu bebeğinizin sizi ne kadar dikkatli dinlediğini gösterir ve sizinle ne kadar güzel bir sosyal ilişki kurduğunu gösterir. Bunu yapmaya devam edin. Bunu yapmayan anne babalar varsa da lütfen hemen yapmaya başlasınlar. Şöyle bir örnekle anlatayım bunu. Bebeğinizi yatağın üstüne sırt üstü yatırdığınızı düşünün ve onun üzerine şöyle hafifçe dört ayak pozisyonunda bir pozisyon alın. Göz kontağı kuracak şekilde ona bakın, Gülümsediğinizde gülümsediğini göreceksiniz. Sesler çıkardığınızda bu seslere tepki verdiğini, kollarını bacaklarını salladığını göreceksiniz. İşte bu bizim için söz öncesi dönemdeki ilk temel sosyal tepkilerdir ve bunlar çok kıymetlidir. Bunlara devam ettiğiniz zaman böyle ilişki içinde olan çocuklar diğer çocuklara göre daha hızlı kelime üretmeye başlarlar, konuşmaya daha hızlı geçerler. Dil ve konuşma gelişimleri için bu çok kıymetlidir. Bu da diğer önemli bir konu. İsmiyle seslenildiğinde tepki verme becerisini biz 6. ay ve sonrasında bekliyoruz. Yani 6 aylık bir bebeğiniz olduğunu düşünelim ve isminin Elif olduğunu düşünelim. Bebeğinize Elif, Elif diye seslendiğinizde tipik gelişim gösteren bir çocuğun böyle sesin geldiği yeri kulaklarıyla ve vücuduyla aramasını bekleriz. Ama eğer çocuğunuz ismine tepki vermiyorsa burada öncelikle kendi içinizde ufak bir değerlendirme yapın ve şuna dikkat edin. Çocuğunuza ismiyle mi sesleniyorsunuz? Yani Elif'se eğer çocuğunuzun ismi, ona Elo, Elocuğum, Elifcik, güzel kızım, prenses diye farklı şekillerde hitap ediyorsanız ismini henüz öğrenmemiş olabilir, ismiyle ilgili bir aidiyet geliştirmemiş olabilir. Öncelikle bir süre sadece ismiyle hitap etmeyi deneyin. Buna rağmen hala herhangi bir tepki alamıyorsanız lütfen çok fazla beklemeden bir gelişimsel değerlendirme yaptırırsanız bunun çocuğa ait bir gelişimsel sebepten mi kaynaklandığını yoksa çevresel faktörler, yani sizin tutumlarınız ve iletişim şeklinizden mi kaynaklandığını öğrenebilirsiniz.
Babymol, bebeğim için her şey.